Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar çok güzel bir haberim var. Ee, yavaş yavaş kripto para piyasasındaki yasaklar kalkmaya başlıyor. İnşallah bu Çin'e ve Amerika'ya da yansır. Ondan sonra tam gaz Bitcoin'deki engeller açılır. Yani Bitcoin önündeki engeller açılır ve tam gaz ileriye doğru gider. Şimdi dostlar videoya başlamadan önce sizlerden ricam izlediğiniz videoları bir beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ben normalde bunu her zaman videonun sonunda söylüyordum ama arkadaşlar izleyen mesela üç bin kişi, beğeni atan sadece on kişi. Bu videoların hepsi sizler için dostlar. Bizden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğenip kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Abonelik ve beğeni ücretsiz arkadaşlar. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Bize ücretsiz destekte bulunmuş olursunuz. Şimdiden beğeni atıp abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar <clears throat> yaşadığımız deprem felaketinde hayatını kaybeden kardeşlerimizden Allah'tan rahmet, yaralılarımıza ise acil şifalar diliyorum. Rabbim vatanımıza, milletimize, dünyamıza bir daha böyle bir felaketi yaşatmamasını diliyoruz. Duamızı bu şekilde ediyoruz. Rabbim her zaman bizi iyiliklerle karşılaştırsın. Ee, çocuklarımızı, evlatlarımızı iyi insanlarla karşılaştırsın. Rabbim bizi kötü insanlardan uzak tutsun. Evet arkadaşlar, şimdi günün, günün güzel haberi Hong Kong'dan geldi. Şimdi şöyle haberi göstereyim sizlere. Hong Kong Menkul Kıymetler ve Vadeli İşlemler Komisyonu bugün bireysel yatırımcıların lisanslı platformlarda kripto para alıp satmasını yasaklayan kuralların gevşetilmesini önerdi diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Kripto para piyasasındaki Hong Kong e, ülkesi çok çok önemli. Neden çok önemli? Onu sizlere aktaracağım. Şimdi arkadaşlar bakın Hong Kong'un neden önemli olduğunu e, yani dinlediğinizde şaşıracaksınız. Çünkü Hong Kong arkadaşlar çok yüksek e, turist çeken e, tabanlı bir ülke ve Macao diye bir adası var. E, onu da anlatacağım sizlere. Şimdi e, gün içerisindeki e, Bitcoin ve kripto para piyasası e, verilerine baktığımızda şu anda e, piyasa değeri bir trilyon yüz otuz üç milyar dolar. bir trilyon bir nokta bir trilyon doların üzerinde kripto para piyasası e, durmaya devam ediyor. Hacim gittikçe artıyor arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Hacim şu anda yetmiş üç milyar dolar olmuş vaziyette ve e, Bitcoin şu anda yirmi beş bin doların kapısında. yirmi beş bin iki yüz dolar önemli bir direnç. yirmi beş bin iki yüz doları kırarsa arkadaşlar çok önemli e, bir yere gelecek. Bu önemli direnci kırdıktan sonra Bitcoin'in otuz bin dolar yolculuğu başlayabilir. otuz bin dolar yolculuğu başlarsa arkadaşlar artık piyasaya yeni oyuncular gelir, yeni yatırımcılar gelir ve kripto para piyasası bir anda bir buçuk trilyon dolara yükselebilir. Kripto para piyasası bir buçuk trilyon doların üzerine çıkması demek Bitcoin'in kırk bin dolarlı seviyelere, altcoin'lerin de artık rallisi geldiği anlamını taşıyor. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi önemli haberimize geçelim. Bu haber neden önemli? Ona geçmeden önce hemen şunu kısa olarak anlatayım. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha da fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Haliyle ihtiyacı olan kardeşlerim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sevgili dostlarım, Binance'e referansımla kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansıma kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırır. Bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz bakın yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu, yani iki bin liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane olay. Kaçırmayın. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Gördüğünüz gibi şu olay da süper. on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlar. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Bakın son dört haftada tam iki bine yakın kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. iki bin arkadaşlar. Toplamda da on binden fazla kardeşim benim aracılığımla sizlere yapılmış bu kampanyadan faydalandı. Yine söylüyorum, bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak, cebinizden bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bundan bir çıkarım yok. İhtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Evet, ne diyorduk? Tamam, şu habere gelelim. Arkadaşlar geçen seneden bu yana Hong Kong'da gündem olan yasak konusu yasa koruyucuların düzenleyicileri kuralları gevşetmesi konusunda baskı yapması da tartışma konusu haline geldi diyor. Yasa koyucular kuralların gevşetilme talebine gerekçe olarak yatırımcıların zaten ülke dışındaki düzenlemeye tabi olmayan borsaları kullanarak kripto ticareti yapmasını gösterdi diyor. Yani şunu demiş. Hong Kong diyor ki yasa koyucular. Yani yasa koyucular kim arkadaşlar? Hani Millet Meclisi'nde böyle bizim e, milletvekillerimiz var ya, e, bir anayasa taslağı oluşturuyorlar. Ondan sonra Cumhurbaşkanı'na öneriyorlar. Kabul edilirse işte onaylanıyor, yeni yasa haline geliyor. Bu da öyle. Onlarda da yasa koyucular var. Bunlar yasaları e, birbirleri arasında tartışıyorlar ve yasa haline getiriyorlar. Adamlar şunu söylemişler. Demişler ki yani Hong Kong'da kripto olayı yasak olsa da e, zaten bizim halkımız yurt dışındaki borsalardan işlem yapıyor. Yani bu da Coinbase, Binance, işte yani geneli Binance'ten yapıyor zaten Hong Kongluların. Haliyle adamlar diyor ki yani bu zaten Binance'te yapılıyor. Bunu yasal hale getirelim. Bundan vergilendirme alalım diyor yani. Sonuçta insanlar yurt dışından bunu kullanıyor yasaklasak da. Yani bunu re- reel bir hale getirelim. Yani yasal bir hale getirelim. Legal bir hale getirelim. Haliyle buradan da bize para gelsin diyor. Şimdi Hong Kong arkadaşlar dünya için neden önemli? Bakın bizde ne var? E, hani e, diyoruz ya arkadaşlar e, küçük Türkiye diye Kıbrıs'tan bahsediyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bahsediyoruz. Yavru vatan diyoruz. E, yavru vatan dediğimiz şu sebepten dolayı şimdi Kıbrıs Türklerini e, Ecevit arkadaşlar kendi zamanında bir çıkarma yaparak Kıbrıs'ı e, alıyor. Oraya da küçük Türkiye deniliyor. Şimdi haliyle Kıbrıs neden önemli bizim için? Şimdi Kıbrıs'ta e, genellikle arkadaşlar Türkler oraya giderek herkes bilir kumar oynamaya. Şimdi Kıbrıs'ın çok büyük bir kumar geliri var arkadaşlar. Yani oradaki dönen para neredeyse Türkiye'de dönmüyordur yani öyle söyleyeyim. Yani Yüz milyarlarca dolar para dönüyor arkadaşlar aylık olarak orada. Şimdi Hong Kong'da da Macao diye bir ada, ada var. Bilmeyen kardeşlerim için anlatayım. Macao arkadaşlar Hong Kong'dan bağımsız ama Hong Kong'a bağlı bir yer. Yani Macao'ya gidin, Türkiye deyin, adamlar tanımaz. Öyle bir yer. Ee, yani değişik bir millet ve dünyanın en büyük kumarları, dünyanın en büyük bahis çeteleri oradadır arkadaşlar. Yani çok büyük oyunlar döner orada. Çok büyük de paralar döner. Haliyle bu insanların bu paraları reel bir hale getirebilmesi için kripto para piyasası şart. Haliyle şimdi Hong Kong'da bu yasal hale gelirse Macao'daki bütün para kripto para piyasasına akar. Haliyle Bitcoin değil altmış bin dolar, yüz bin dolarla seviyelerini görebilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi orada Macao adasında kalan paraların hepsinin resmi olarak kripto para piyasasına geldiğini düşünün. İnanılmaz yerlere gelebilir kripto para piyasası ve Bitcoin arkadaşlar. Bakın şaka yapmıyorum. Araştırın Macao nasıl bir yer. E, bilmeyenler için söyleyeyim. Benim e, çok yakın arkadaşım yakın zamanda gitti Macao'ya, biliyor, oraya anlattı, bana söyledi. Yani Türk'üz dediğimizde bizi tanımadılar ama dönen paranın haddi hesabı yok. Paralar işte balyalar halinde böyle önümüzden geliyordu gidiyordu falan gibisinden e, yorumlar yaptı. Bu da bana direkt arkadaşlar e, şunu önüme getirdi. Yani oradaki paraların nakit olarak değil de resmi olarak bir kripto para piyasasına aktarılması demek tüm dünyaya o paranın aktarılacağı anlamına gelir. O yüzden kripto para piyasasına akacak bu para da Bitcoin'i değil arkadaşlar altmış bin dolar all time high'ine, yani tüm zamanların rekoruna daha daha üstüne taşıyacaktır. Şimdi arkadaşlar Hong Kong kripto alanında önemli adımlar atıyor diyor. Burada diyor ki Hong Kong hükümeti özerk bölgeyi kripto varlık alanında önemli bir merkez haline getirmek için kolları sıvamış durumda. Bu önemli gelişmenin yanında Hong Kong Merkez Bankası geçen hafta dünyanın ilk tokenize edilmiş yeşil tahvilini ihraç ederek önemli bir adım attı. Bakın ben bunu bilmiyordum. Onlar da dijitalliğe geçmiş. Ee, Asya kıtasında bir ülke arkadaşlar Hong Kong. Yani Hong Kong güzel bir ülke arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Araştırabilirsiniz. Hong Kong'u tanıyın. Ee, dediğim gibi sizlerin hayatına güzel bir etki edecektir Hong Kong ülkesi. Bu projeyle birlikte şunu devam ediyor. Banka temiz enerji teknolojisi ve benzer projeler için yüz milyon dolara yakın fon topladığını duyurdu diyor. Hong Kong düzenleyici, düzenleyicisi bireysel yatırımcılar için kripto ticaretin önünü açan duyurusunda ilk aşamada sadece büyük piyasa değerine sahip kripto paraların alım satımına izin verileceğini belirtti diyor. Bunlar da işte Bitcoin, Ethereum, onun gibi bilimum coinlerden bahsediyorum. Arkadaşlar şu anda Binance'in Hong Kong'da lisansı yok. Haliyle bu haberden sonra oradan bir lisans alması demek Hong Kong'dan milyonlarca yatırımcının e, Binance borsasına milyonlarca paranın da milyarlarca paranın da kripto para piyasası akacağı anlamına geliyor. Yine söylüyorum arkadaşlar, eğer ki resmiliği kazanırsa ve milyonlarca yatırımcıyı Binance çekebilirse değil Bitcoin'in altmış bin dolar, altmış dört bin dolar rekorunu, yüz bin dolarlık rekorlarını görmemiz işten bile değil. Altcoin'leri de inanılmaz şekilde o zaman da para akar. Sevgili dostlarım, bu haberi vermemek, vermekten mutluluk duyuyorum.
E, çünkü bu haber kripto para piyasası ekosistemi için çok çok önemliydi. E, İnşallah Çin'in de bu uygulamadan, yani e, yasak uygulamasından e, feragat edip Çinli yatırımcıları da rahat bırakması anlamını e, şöyle taşıyacak. E, kripto para piyasasına daha çok para akacak, daha çok insan gelecek. Haliyle de bu e, hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde arkadaşlar inanılmaz bir ralliye şahit olabiliriz. Sevgili dostlarım, videoda söylediklerimi yine söylüyorum. Yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Doğru bilgileri doğru şekilde önünüze getirmekten e, ben şeref duyuyorum. Umarım sizler de beni seviyorsunuzdur ve e, yapmış olduğum yorumları beğeniyorsunuzdur. E, videonun başına söylediğim gibi de lütfen benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Bakın videonun sağ alt köşesinde abone ol butonu var. Bir saniyede abonenizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlarım. Hoşçakalın.